Sol tarafta beyaz bir heykel görüyorsunuz. Sağ tarafta ise renkli bir heykel görüyorsunuz. Aslında sağ taraftaki gibi buradaki heykellerin hepsi ilk yapıldığı dönemlerde boyalı. Böyle beyaz mermerden heykel yok. Bunların hepsi boyanıyor ama bunlar zamanla farklı hava koşullarından, yağmurdan vesaireden filan böyle bu boyalar zamanla akıp gidip yok oluyor. Ama bazı heykellerde kısmen ele geçen bu boyalardan biz bunların mesela hangi renklerde boyandıklarını falan görüyoruz. Yani hiç öyle antik dönemde beyaz gibi düşünmeyin heykelleri.
Ha, hiç bilmiyordum.
<clears throat> Böyle devam edelim. Şimdi son zamanlarda çok medyatik olan bir heykelimiz var. Onun önünden geçeceğiz. Bizim Kybele heykelimiz. Bu yakın geçmişte daha yeni yurt dışından getirildi. Bu bizim heykel definesi ilk bulunduğunda birkaç heykelin de yurt dışına kaçırıldığını biz öğrendik.